Dostlarım selamlar, yeni bir CSGO Skins videoma hepiniz hoş geldiniz. Ulan tam size şu kasa savaşına girip video çekecektim ama adam hemen başlattı botları ekleyip. Bir bakmak istiyorum kim ne çıkartıyor diye. İnanılmaz. Lavuk kazandı kendi açtığı kasa savaşını. Aa, kazanamamış. Underdog kurmuş ya. İnanamıyorum. Gerçekten var ya, tüm parası yalan dolan oldu şu anda. Neyse şu anda aktif olarak 4 tane bıçak çekilişim var CSGO Skins'te. Eğer hala katılmadıysanız nasıl katılacağınızı göstereceğim. Katılım sayılarını görüyorsunuz arkadaşlar. Çok düşük miktarda insanlar katıldı. Eğer ben de katılmak istiyorum diyorsanız FBB kodumu kullan diyorsunuz. Buradan ne kadar fazla bakiye yatırırsanız hem kazanma şansınız artıyor hem de daha fazla çekilişime katılmış oluyorsunuz. Bakiye yatırırken 10 dolarınız 11 dolar, 110 dolar olarak yansıyor siteye. Daha sonra FBB kodumu kullandıysanız abi zaten buradan çekilişlerime otomatik olarak katılmış sayılıyorsunuz. O yüzden hadi gelin biz kasa açarak katlamaya başlayalım. Şimdi beyler gelin ilk kasa savaşımızı şöyle pahalı kasalardan yapalım istiyorum. White Lotus var ama koyacağım 10 tane. Direkt kasa savaşını başlatacağım. Bakiyemizi neredeyse bitirmiş olacağız ama yine de bir şansımı denemek istiyorum. Shared modda açacağım bunu. Herkes eşit miktarda para kazanacak. O yüzden kim buradan White Lotus çekerse duacısı olacağız onun. Şöyle kasa savaşını direkt başlatalım. Bakalım %3 şansla White Lotus çıkartabilecek miyiz? Yani buradan bir tane Factory New gelirse eğer kar edeceğiz. Factory New gelmezse zarar edeceğiz. Umarım yani 40 tane kasadan bir iki tane de olsa White Lotus görebiliriz. Hadi abi. Şu ana kadar 3 tane kasa açıldı. Bir tane bile para eden hiçbir şey göremedik. 3 dolarlık tuz sticker'ı geliyor. Bu da bizi üzüyor tabii ki de. Kasaların yarısı bitti şu anda. Ve hala bir item bile göremedik. Çok büyük bir zararla kapanacak gibi duruyor bu kasa savaşı ama ümidimizi kaybetmeyelim abi. Her şey bir tane Factory New'e bakıyor. Hadi oğlum artık. Çok kötü. Sadece 3 tane kasa kaldı ve bir tane bile item göremediğimiz için üzgünüm. Ya bakiyemizin hepsini kaybettik. Bu kadar erken kaybedeceğimi düşünmemiştim açıkçası ama yapacak bir şey yok beyler. Sizler de sakın böyle aldanmayın yani. Bak 40 tane kasadan hiçbir şey çıkmadı. O yüzden gittik envanterimizdeki her şeyi sattık, tamam mı? Şimdi katlamaya sıfırdan başlıyoruz. Daha güzel kasalar seçerek. Mesela abi ne seçelim? Şuradan bir Beast Coast kasasından şöyle bir iki tane değil de 3 tane koyalım. Yine eşit modda açacağım. Bugün bu videoda sadece eşit mod kasa savaşı yapacağız beyler. Zararımız da karımız da ortak olacak. Bu yüzden böyle bir şey seçtim. Kasa savaşını da direkt başlatıyorum. Umarım en pahalı itemleri çıkartabiliriz buradan. Yani 2600 verdik ama gelen itemlere bak. Bayağı leş. İkinci kasadayız. Dragon Lore çıkma şansı %5'miş bu arada. Yani bu biraz para ediyor. Onun dışında para eden hiçbir şey yok. Evet, bir kasa savaşımız daha.
Zararla sonuçlandı. Bizim buradan comeback atmamız gerekiyor. Yani verdiğimiz paranın 3'te 1'ini bile alamadık. O yüzden daha güzel kasalar arayıp daha güzel bir kasa savaşı yapacağız. Normalde biliyorsunuz Bravo kasası ve Weapon kasasını ben genelde Jester modunda açıyordum. Ama farklı bir kasa arayacağım şu anda. Mesela Rustless Case ne kadarmış? 228 dolar. 10 tane koyalım bundan. 3 kişilik yine eşit modda devam ediyoruz. Bakalım bu sefer katlayabilecek miyiz? 2'de 0 yaptık. Üçüncüden de 0 olmaması dileğiyle kasa savaşını başlattım. İçinde en pahalı 1555 dolarlık kelebek bıçağı varmış. Umarım çıkartabiliriz. Hatta şöyle söyleyeyim size. Çıkmazsa feci batacağız. Bak bir tane karambit aldık. Çok güzel. Karambitin erken çıkması çok tatlı oldu. Umarım daha fazlasını da çıkartabiliriz. %10 veya %15 şansla her türlü kar ediyoruz. Geri kalan şansla batıyoruz. Evet, 3. kasa, 4. kasa derken 5'e geçmişiz. Bir karambit geldi. Şu anda mükemmel oldu beyler. Bir kelebek daha geldi. Harika devam ediyoruz şu anda. Bak kar edebiliriz bu kasa savaşından. Zınk. Bir bıçağa bakıyor şu an kar etmemiz. Umarım bunu da çıkartabiliriz. Sadece 3 kasa kaldı. Yine gelmedi. Abi karambit ya da kelebek istiyorum. Hadi. İkişer tane daha çıkarsa var ya çok tatlı olurdu ama yani galiba verdiğimizi alacağız. Karımız da olmayacak. Sonuncudan bıçak gelmediği için şöyle bir bakalım. 2282 vermiştik. 150 dolarlık bir karımız olmuş. Buna da şükür diyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Her zaman katlayamayız beyler. Yani 3 kasada bir kere katladık. Onda da pahalı bir şey çıkartamadık abi. Yapacak bir şey yok. Bu kasa ne kadar? Dead case. Şöyle bir 3 tane koyacağım dümenden. Sadece şu anda kasaları tartmak istiyorum. Bakalım içinden ne çıkıyormuş. Oo, Howl çıkıyor. %5 şansla. Denenir abi, neden denenmesin? %5 çok da zor çıkacak diye bir şey yok. Bence buradan bir tane Howl alırız. Hadi ilk kasa Howl yok. İkinci kasaya geçtik. Bari buradan para eden bir şey çıksın. Hop güm. Yine gelmedi. Evet, son kasaya kaldık. Howl gelirse kar ediyor muyuz? Yine edemiyoruz lan. Yani Howl gelse bile kar edemeyeceğimiz bir kasa savaşı kurmuşuz. Tabii ki zararla sonuçlandı. Bakiyemizi yok ettik diyebilirim. Risk aldık, risk aldık, battık. Daha fazla risk alacağız ve son kasa savaşıma gideceğim beyler. Vallahi şöyle bir şey yapacağım. Yani 3 tane koyduk. %3 şans kelebek kasasından 10 tane koydum. Bu sefer normal modda bir kasa savaşı açacağım. Yani kasa savaşını kazanma şansımız %33. Kelebek çıkma şansı ise sadece %3.
Yani buradan hem kelebek çıkartıp hem de bu kasa savaşını kazanmamız gerekiyor. Aksi takdirde sanırım CSGO Skins'te yaptığım en büyük zararı edeceğim bu videoda ama denemeden bilemeyiz tabii ki de. Şöyle 3. kasadayız. Yine hiçbir şey çıkartamadık. Devam ediyoruz abi çıkartamamaya. Hadi 4. kasa yine yok. Şu kasadan lütfen bir tane kelebek göreyim artık. Evet 5. değil. Aynen 5. kasamızdan da çıkmadı. Zınk yine gelmedi. Bugün gerçekten şanssız olduğumu kabullendim ben arkadaşlar. Yani son 3 kasa var ama çıkartabileceğimi düşünmüyorum. Hadi lan. Yani bir yanıltsaydın güzel olurdu. En sağdaki bot 1500 dolar item çıkardı. Bize gelir mi lan son? Yani son bir kasadan kelebek çıkardım demek istiyorum ama olmuyor arkadaşlar. Yani battık, yapacak bir şey yok. Eğer sizler de CSGO Skins'te çekilişlerime katılmak istiyorsanız FBB kodumu kullanabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.